İnternete meydan okudum. Geliyor içimden aniden, Döktürüyorum düşünmeden. Aklıma geldikçe yazıyorum, Akıyor hepsi gönlümden. Mani mi, şiir mi bilmeden, Geldiği gibi yürekten. Her yerlere notlar ediyorum, Bugünden ve geçmişten. Bir gün nereden estiyse, Aklıma düştü nedense. Bakayım internetten ben, Benim yazdıklarım hangisiyse. Dedim internete baktım. Kafayı yazılışa taktım. Okuduktan sonra hepsini, inanın yolumdan şaştım. Bizim tosbağa görür çukurdaki kırkayağı. Maksadı bizimkinin kızdırmaktır bu garibanı. O güne kadar kendince uyum ve düzen içinde yaşayan bizim kırk ayak o günden sonra ters köşe. Bizimki sorar kırk ayağa, Kafasında cinlik var ya. Söyle bakalım sen dostum, hangi ayakla başlıyorsun ilk adıma? Bizimkinin kafa gider. Nasıl yürüyordu dert eder. Şimdiye kadar ilk önce hangi ayakla başlıyordum der. Sağ mıydı, sol muydu? Yoksa ortadaki onuncu muydu? Kara kara düṣünürken çıkamaz çukurun ta dibinden. Aynen ben de böyle oldum. Düzenimi kendim bozdum. Şiir mi, mani mi derken kafayı mısra sonlarıyla bozdum. Yazarken düşünmekten, hiç durmadan silmekten. Nasıl yazdığımı unuttum okuyunca internetten. Bu çukurda kalmayacağım. İnternet benimle oynayamayacağım. Fatoş usulü yazarak YouTube, Instagram dolduracağım. Ne haber?